Merhaba, bu videoda hem ebe, hem akademisyen, hem de bir anne olarak sizlerle birlikteyim. İsmim Yeliz Çakır Koçak. Bartın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik Bölümünde öğretim üyesiyim. Amacım videoyu izleyen herkesin, özellikle de afetlerden etkilenen kadınların güvenli annelik konusundaki farkındalıklarını ve bilgi düzeylerini artırmak. Her geçen gün teknoloji gelişmekte ve mobil cihazlar ile ulaşılan bilgilerin bireyleri sağlıkları ile ilgili güçlendireceğine inanılmaktadır. Bu bağlamda güvenli annelik kapsamında Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı Gayret Özel Desteği ile hazırladığımız videolar ile afetten olumsuz etkilenen gebe kadınlara ulaşmayı hedefliyoruz. Gebelik ve doğum sonu dönemler sağlıklı ve insanın doğasında olan fizyolojik bir süreçtir. Önemli olan bu dönemlerin kadın tarafından doğru yönetilmesidir. Her yıl milyonlarca kadın ve bebek gebelik, doğum ve doğum sonu erken dönemde yetersiz sağlık bakımı alma ve yetersiz beslenme nedeniyle sağlık sorunları yaşamaktadır. Sağlık sistemlerinde ebelik ve doğum nedeniyle ortaya çıkan sağlık sorunlarının kontrolü için aile planlaması, anne ve bebekler için doğum öncesi ve doğum sonrası bakım ve hijyenik doğum ortamını kapsayan Güvenli Annelik Programı'nın yaygınlaştırılması hedeflenmiştir. Gebelik, doğum ve doğum sonu sürecin sağlıklı ilerleyebilmesi, ortaya çıkabilecek sorunların çözümü ile anne, bebek sağlığının korunması için sağlık çalışanları özel gayret göstermektedir. Bu dönemlerde sağlık yardımına ve danışmanlık almaya ihtiyaç duyulabilir ve bunun için zamanlama oldukça önemlidir. Olabildiğince erken, zamanında farkına varılıp sağlık kuruluşuna ulaşmak anne ve bebek sağlığı için hayat kurtarıcıdır. Kadınlar gebelikte sağlık riskleri açısından uyarıcı olan tehlike işaretlerinin farkına varmalı, acil durumları geç olmadan fark edebilmeli ve en erken zamanda sağlık kurumuna gidebilmelidirler. İstenilmeyen gebelik olması durumunda ise yasa dışı ve güvenli olmayan müdahaleli düşük uygulamalarından uzak durmalısınız. Bunun yapılamadığı durumlarda sağlık sorunları yaşanabilir, hatta hem anne hem de bebek için hayati risk ortaya çıkabilir. Riskli gebelik yaşıyorsanız Sağlık Bakanlığı uygulaması kapsamında olumsuzlukları engelleyerek anne çocuk sağlığını koruyabilmek için uygulanan Misafir Anne Projesi kapsamında anne otellerinden yararlanabilirsiniz. Hem annenin hem de doğacak bebeğin sağlığının korunması ve geliştirilmesinde doğum öncesi, doğum ve doğum sonrası bakım izlemlerine öncelik verilmeli ve özen gösterilmelidir.
Bunların yanında özellikle doğurganlık döneminde kadına özel üreme sağlığı hizmeti sunulmalıdır. Doğrudan sağlığı hedef alan politikalardan farklı olarak kız ve oğlan çocuklarının eğitimi, toplumsal cinsiyet eşitliği gibi dolaylı faktörler de anne ve bebeklerin hayatını riske atan faktörlerin azalmasına önemli katkı sağlamaktadır. Bundan sonraki videolarda anne ve bebek sağlığı ile ilgili paylaşımlarımız devam edecektir. Bilgilerin yararlı olmasını umut ediyor. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.